Galatasaray'da uzun yıllar forma giyen Wesley Sneijder, Galatasaray-Fenerbahçe derbisini tribünde izleyeceğini açıkladı. Hollandalı eski futbolcu Wesley Sneijder, sosyal medyadan yaptığı açıklama ile Galatasaray taraftarını sevindirdi. Sneijder, yarın oynanacak Galatasaray-Fenerbahçe derbisini tribünde izleyeceğini açıkladı. Hollandalı eski futbolcu yaptığı açıklamada, Galatasaray-Fenerbahçe derbisinde tribünde olacağım, ifadelerini kullandı. Galatasaray'da efsane oldu. Kariyerinde Ajax, Real Madrid ve Inter formalarını terleten Sneijder, yirmi iki Ocak iki bin on üç tarihinde Galatasaray'a transfer oldu. Galatasaray'da geçirdiği beş sezonda yüz yirmi dört maça çıkan Sneijder, kırk üç gol atarken otuz sekiz asist yaptı. Fenerbahçe ile oynanan maçta uzaktan attığı iki gol ile hafızalara kazınan Sneijder, sarı-kırmızılı takımda gösterdiği performansla Galatasaray efsaneleri arasında adını kazımayı başardı. Galatasaray'dan Fransa takımı Nice'ye transfer olan Sneijder, bir sene burada oynadıktan sonra Al Gharafa takımına transfer oldu. Al Gharrafa'da üç sezon geçiren Hollandalı, iki bin on dokuz yılında futbolu bıraktı. Kupa K O L E K S I Y O N E R I. Sneijder, Galatasaray'da iki Süper Lig, üç Türkiye Kupası ve üç Türkiye Süper Kupası kazandı. Kariyerinde ise bir Şampiyonlar Ligi, bir FIFA Kulüpler Dünya Kupası, bir La Liga, bir Serie A, iki İtalya Kupası, bir İspanya Süper Kupası, bir İtalya Süper Kupası, iki Hollanda Eredivisie, iki Hollanda Kupası ve bir Hollanda Süper Kupası zaferi bulunuyor.